Mevla amel defterini alıp alın okuyun diyen kişilerden eylesin. Efendimiz ne buyuruyor? Rehberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en akıllı, en uzak görüşlü insan, ölümü en çok hatırlayan, ölümden sonraki hayata hazırlanan kimse olduğunu söylüyor. En akıllı insan. Merak mı ediyoruz? Bir yerde yarışma yapıyorlar yani. Yarışmalarda böyle bir soru gelse acaba millet nasıl cevap verir? En akıllı insan ölüme hazırlanan ve ölümden sonraki hayat için hazırlanan kimse olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere beyan ediyor. Evet, sonra mizan kurulacak. Mizan terazidir. O terazi bu dünyada kuyumculara bilirsiniz. Kuyumculardaki terazi çok hassastır. Ama orada bile hile yapabiliyorlar. Allah'tan korkan kuyumcular terazinin etrafını camla kapatıyorlar. Cam. Kapatıyorlar şu şekilde. Burayı da şöyle kapatıyorlar. Ve üstünü de kapatıyorlar. Ne için yapıyorlar bunu? Eğer rüzgar gelirse o terazi o kadar hassas ki klima çalışıyor örnek olarak. Sen de şuradan mesela diyelim ki 7 gram altın alıyorsun. Eğer o rüzgar efendim klimadan gelirse bu 7,5 gram olabilir örnek olarak. Eğer adam Allah'tan korkuyorsa etrafını camla çeviriyor. Karşıdaki kişiyi aldatmıyor. Gram bile çok önemlidir. Bu dünyada millet biri, bazıları diğerlerini aldatıyor. Ama kıyamet koptuğunda Allah Teala öyle mükemmel terazi koyacak ki o terazide her şey tam tartılacak. Haksızlık yapılmayacak. Mesela örnek olarak adam zerre miktarı gözle görülmeyecek kadar ufak bir iyilik yapmışsa o iyilik sebebiyle cennete bile girebiliyor. Ufacık. Ya birine tebessüm etmen belki seni cennete girdirecek. Amelleri tamdı. Birine tebessüm etmişsin, o tebessümden dolayı biraz fazla oldu, cennete girdi. Hiçbir iyiliği küçük görmeyelim. Hiçbir kötülüğü de küçük görmeyelim. Küçük görmeyelim aziz kardeşlerim. Belki o iyilik sebebiyle cennete gireceğiz. Belki o kötülükten sakındığımızdan cennete gireceğiz.
Ama bazı ameller vardır. O ameller mesela Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahil azim. Bunu söylemek dile kolaydır ama Rahman hoşnut oluyor Allah Teala. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Bunu çok söyleyelim. Ve elhamdülillah mizanı, teraziyi dolduruyor. Ve bunların da her şeyden, terazide her şeyden daha ağır gelen bir şey var. O da güzel ahlak sahibi olmak. Mevla cümlemize nasip eylesin inşallah. Sırat var biliyorsunuz. Efendimiz sıratı tarif ederken kıldan ince, kılıçtan keskin bir köprüdür buyuruyor. Oradan mümin olan, kafir olan herkes geçecek. Bazıları cehenneme düşecek, bazıları şimşek gibi geçecek oradan. Mevla şimşek gibi geçenlerden eylesin. Evet. Bazıları orada kalacak. Aha, değerli kardeşlerim. Orada <clears throat> şimşek gibi geçmek için şimdiden hazırlanmamız lazım. Öyle ben geçerim, Allah Teala gafurdur, rahimdir deyip amel etmezsek olmaz. Allah Teala aynı şekilde azizun zuntikam, intikam sahibi. Sen o kadar millete haksızlık yap. Sen Allah Teala'nın gafil olduğunu mu zannediyorsun? وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ buyuruyor. Allah Teala yaptıklarınızdan gafil değildir. Allah Teala bekletir ama ihmal etmez. Bekletir. Sabur diye ismi var. Sabır, sabreder. Bekletir, bekletir ama kesinlikle ihmal etmez. Allah Teala'nın adil sıfatı vardır. Adaletli sıfatı. O sıfatı nereye koyuyoruz? O sıfat da aynı şekilde tecelli edecektir değerli kardeşlerim. Onun için kulluğumuzu tam yapmaya çalışalım. Peki, hani ölmeden önce ölünün sırrının tecelli etmesi için bazı şeyler yapabiliriz. Yani ölüme hazır olmak için ne yapabiliriz? Tövbe etmemiz. Yani günlük tövbe edelim. Pişman olalım yaptığımız şeylere. İkincisi zühd. Zühd demek yani dünya bizim elimizde olsa bile kalbimizde olmamasıdır. Zühd budur. Tevekkül ve kanaat. Yani tevekkül edeceğiz. Allah Teala az vermişse bile kanaat sahibi olmaya çalışalım. Çünkü Efendimiz ne buyuruyor? Benim ümmetimin ömrü 60 ile 70 sene arasıdır diyor. Zaten öleceğiz. Aziz kardeşlerim, biz de ne yapalım? Ölüme hazır olmaya çalışalım. Uzlet ise, uzlet insanlardan biraz uzak olmak. Kabirde herkes tek başına girecek değil mi? Herkes.
Uzlete alışmamız lazım. Kabir hayatına alışmamız lazım. Ya evin bir odasına çekil, lamba kapalı. Seni kimse rahatsız etmez ki zaten. Geceleyin kalksan lambayı tam kapat ama o zaman. Kendini ya da yatağa girdin, lamba kapalı, gece lambası da kapalı. Bir düşün, ben şu anda oturdum. İki melek geldi. Bana soru sordular. Sorulara güzel cevap verebilir miyim, veremem mi acaba? Sonra güzel cevap verdim. Bir düşün cenneti izlediğini, bir de düşün cehennemi izlediğini. Onun için yani sabredelim. Sabrın sonu selamettir aziz kardeşlerim. Ve Allah Teala'ya çok teveccüh edeceğiz, çok yalvaracağız. Sabredeceğiz. Sabreden derviş muradına ermiş. Bizler de eğer muradına ermek istiyorsak sabretmemiz gerekir. Tefekkürü mevt, ölümü çok tefekkür etmemiz gerekiyor. Hani ne buyuruyor? Vakit gelmeden Allah'a koşun. Tefirru ilallah. Allah'a koşmamız lazım. Kıyamet gelmeden önce Allah'a koşacağız aziz kardeşlerim. Allah'a kulluğa, Allah'ın emirlerini yerine getirmeye koşalım. Neyi emrediyorsa onları yerine getirelim. Hangi şeyi yapmayın diyorsa onlardan uzak durmaya çalışalım. Yani o gece düğün gecemiz olsun. O gece. Yani gideceğimiz yer güzel bir yer. Ölümden müminler korkmaması lazım. Eğer bir kişi iyiyse zaten ölümden sonraki hayatı daha iyi olacak. Peki insan öldükten sonra millet ne için ağlıyor? Millet o arkadaşı sevdiği için ağlıyor. Yani arkadaşı kaybettikleri için. Halbuki o kişi amel ile beraber gitti. Mevla amelimizi güzel yapmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Son ayeti kerime ile konuyu bitirmek istiyorum izin verirseniz. Ayeti kerime şu. Nisa suresi 78. ayeti kerime. Öyle muazzam bir ayeti kerime ki. Eynemâ tekûnû yudrikkumul mevt. Nerede olursanız olun. Buradaki eyneme yani mübhem. Nerede olursanız. Eyneme nerede manası. Eyneme tekûnû. Nerede olursanız olun. Nerede? Yudrikkumul mevt. Ölüm size ulaşacak. وَلَوْ كُنْتُمْ ف۪ي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ. Sarp ve sağlam kalelerin içerisinde olsanız bile ölüm size kavuşacak buyuruyor ayeti kerime. Mevla ölümü hatırlamayı nasip eylesin. Her gün ölümü hatırlayıp ölüme hazır olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Şimdi aziz kardeşlerim, Salı günü bu senenin son günü. Çarşamba günü de gelecek senenin ilk günü. Salı günü akşamleyin ne yapacağız? Muhasebe dediğimiz kendimizi hesaba çekeceğiz. Bir sene içerisinde kulluğumuzu yerine getirebildik mi? Onu düşünelim aziz kardeşlerim. Olur mu inşallah? Mevla hepinizden razı olsun. Hepinizin ne gibi hayırlı istekleri varsa dünya ahiret onların yerine gelmesini nasip ve müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.